Bu videoda Zirve Nova iki nokta sıfır programında e-defter oluşturma işlemleri anlatılacaktır. E-defter oluşturma ve gönderme işlemlerine başlamadan önce doldurulması zorunlu alanların kontrol edilmesi gerekmektedir. Ana kullanıcınızla Zirve Nova'ya giriş yaparak admin işlemleri, müşavir bilgileri sayfasına giriş yapılır. Bu alanda adı, soyadı, T C kimlik numarası doldurulmalıdır. Ardından firma sayfasına giriş yapılır. Firma kartına vergi kimlik numarası veya T C kimlik numarası tanımlanmalı, e-defter mükellefi evet seçimi yapılmalıdır. Zorunlu alanlar doldurulduktan sonra firmaya giriş yapılır. Firma bilgileri, şube bilgileri sayfasında vergi kimlik numarası, T C kimlik numarası mutlaka dolu olmalıdır. Adres bilgisi, telefon bilgileri ve faaliyet bilgileri alanlarının doldurulması gerekmektedir. Fişlere yevmiye numarası vermek için Genel Muhasebe Fişler alanından Fiş Sırala butonuna basarak başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve başlangıç yevmiye numarası yazılarak Kaydet butonuna basılır. E-defter gönderimlerinde yevmiye kayıtlarının Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirtilen formata uygun olarak hazırlanabilmesi için fişlerin ödeme şekli, fiş bölme, fiş birleştirme işlemlerini Genel Muhasebe Fişler alanından yapabilirsiniz. E-işlemler, E-defter işlemleri sekmesine giriş yapılır. E-defter hazırla butonuna basılarak e-defter hazırlama işlemlerine başlanır. Başlangıç bitiş tarihleri, başlangıç bitiş yevmiye numaraları bilgileri fiş işlemlerinden kontrol edilerek pasif olarak gelmektedir. Bir sonraki döneme ait başlangıç yevmiye numarası, bir önceki döneme ait bitiş yevmiye numarasını takip etmektedir. Gelen ekrandaki bilgiler kontrol edilerek e-defteri oluştur butonuna basılır. Defter için kuyruğa eklendi durumu görüntülenir. Listeyi yenile butonuna basılır ve imzasız defterler oluşturuldu durumu görüntülenmelidir. Oluşturulan defterlerde dosya X M L hatası varsa, şema hatalı, sistem kod hatası varsa, oluşturma hatası, dosya tarih, V K N, fiş numarası kontrolleri hatası varsa, şematron geçersiz durumu görüntülenecektir. Hata dosyasını aç butonuna basarak gelen hatalar görüntülenmektedir. Fişlerde düzeltme yapılarak defter tekrar oluşturulmalıdır. Defter imzalandı durumu için mali mührün bilgisayarınıza takılı ve çalışır durumda olduğundan emin olduktan sonra dosyayı imzala butonuna basılır. Bilgisayarınızda mali mühürle imzalama uygulaması yoksa bu aşamada indirme işlemi yapılabilmektedir. İndirilen setup dosyası kurularak işlemlere devam edilir.
İmzalama sırasında mali mühür çıkarılır veya bağlantı kesilirse imzalama hatası durumu görüntülenir. E-Defter imzalama ekranında mali mührü oku butonuna basılır. Mali mühür şifresi girilerek ekranın altında yer alan E-Defteri imzala butonuna basılır. E-Defter dosyaları başarıyla oluşturulmuştur.